Geçtiğimiz günlerde Başbakan Süleyman Demirel 10. basın toplantısını yaptı. Kalabalık sayıdaki yerli ve yabancı basın mensubunun katıldığı toplantıda, Devlet Bakanlarından Sadık Tekin Müftüoğlu, Hüsamettin Atabeyli, Seyfi Öztürk, Turizm Tanıtma Bakanı Nihat Kürşat, Ulaştırma Bakanı Saadettin Bilgiç ve Başbakanlık Müsteşarı Munis Faik Ozansoy da hazır bulundular. Başbakan Demirel, genellikle son seçimler üzerinde topladığı konuşmasında, seçim öncesi siyasi faaliyetlerinin ve seçim neticelerinin üzerinde durdu. Ülkemizin yabancı ülkelerle olan ilişkilerinin her geçen gün daha da geliştiğini söyleyen Demirel, dış ekonomik ilişkilerimiz 1968 yılının ilk yarısında büyük bir gelişim göstermiştir. Mayıs 1968 sonuçlarına göre dış ticaretimizin tutarı 545 milyon dolara ulaşarak bir önceki yıldan %13,5 oranında bir artış sağlanmıştır. Daha sonra Başbakan, köylerimizin elektrik ve içme suyuna kavuşturulması için yapılan çalışmalara değinerek yeniden 1000 köye elektrik, 5000 köye içme suyu götürüleceğini, ayrıca 8000 kilometrelik yeni köy yolu yapılacağını söyledi. Daha sonra gazetecilerin sorularına da cevap veren Başbakan toplantıyı bitirdi. Bu yıl 16 takımın katıldığı Türkiye 1. Milli Ligi başladı. Ankara'da sezonun ilk maçını PTT ile Gençlerbirliği oynadılar. Sezon başı olmasına rağmen iki takım da kaliteli bir futbol örneği gösterdi. Maç, eline geçirdiği fırsatları değerlendirmeyi başaran PTT'nin 2-1 galibiyetiyle sonuçlandı.